Hayır hayır. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz Muhammed Ali?
Lan.
Konuş artık.
Konuş artık, konuş artık. Abone, like, yorum basın arkadaşlar.
Var var.
O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Muhammed, en son burada canavar bizi bir iyi bir hamurumuzu çıkardı.
Evet.
Abi en son ne oluyor?
Şimdi.
Lan gene mi geldi bu? Oğlum bir iğne vurdu, bir şey vurdu. Ne oluyor lan şu an?
Ne oluyor?
Üzgünüm evlat.
Ne diyor?
Sana bunu yapmak istemezdim.
Üzgünüm evlat.
Sana bunu yapmak istemezdim diyor.
Ama gidemezsin.
Ama gidemezsin.
Henüz değil.
Dayı sen bizi ne yapacaksın ya?
Daha tanık olman gereken çok şey var.
Dayı bize döşeyecek herhalde. <laughs>
Görebiliyorsun.
Dayı ne yapıyorsun?
Değil mi?
Kim lan bunlar?
Efendimiz Walrider kendi
Ya
Abo.
gerçeğini kafirlere duyuruyor.
Oğlum herhalde abo. Polisleri katlediyor şu an Muhammed.
Bu yerden çıkmanın tek yolu gerçektir evlat. Gerçeği kabul edersen önündeki bütün kapılar açılacak.
Abi yok abi. Kimse kurtulamıyor. Evet. Şu an bir gözümüzü açtık.
ne oldu lan? Biraz tanesini.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum şu.
Bizi de mi yapacak yoksa?
Dayı bu bize kitledi herhalde ya.
Tövbe estağfurullah.
Durduğumuz yere bak hele. Bu ne oğlum?
Ulan bizi de mi canavara dönüştürmeye çalışıyor?
Abi hayır, ben canavar olmak istemiyorum. Kameramızı aldık. Abi. Şimdilik. Burası ne lan böyle? Çadır gibi. Pislik.
Haç işareti var.
Notları sadece
Müslümanız lan biz. Müslümanız elhamdülillah.
Tamam kardeşim, kap kapıyı açsana.
Da ha şerif.
Aha geldi.
Ne? Ne atladı?
Oğlum ne oluyor lan?
Onlara güvenme. Bunlar sana
Bir anında
Şurada bir açık kapı var.
bak biz nerelere gidiyoruz? Yanlış yere mi?
Ha, biz Muhammed kaldığımız yerden devam.
Evet. Hadi bakalım ya. Acaba yapabilecek miyiz?
Abi burada bu deliler ne yapıyor ya? Şurada, aa burada bir kapı var.
Aa!
Şuradan bir girelim bakalım ne var.
Biz mi boğuluyoruz?
Muhammed ne oluyor lan şu an?
İyi.
Abi feneri bir açalım. Burası ne lan böyle? Tamam. Aa üstte bir yer var.
Aa!
Aa! Oğlum dayı sen ne yap?
İyi. Tövbe estağfurullah. O, o ne biçim pozisyondu lan?
Dayı, dayı bir git. Bize küfür et. Abi çok sıkıntı ya bunlar. Vallahi çok sıkıntı. Adamların hepsi kel böyle avatar karakteri gibi aynı. Abi çık bir an önce buradan.
Bizi de keleleyecek.
Çık buradan bir an önce.
Of.
Ben bitirene kadar beklemedin.
Ustam ya.
Ostam. Ostam.
Of, yoruldum lan.
Aa, kapı açıldı.
Muhammed. Açıldı mı?
Ne ne?
Ne kapısı abi? Şu an ne oluyor?
Açıldı.
Bir odaya geldik.
Tamam. Bir yukarı çıkalım.
Çıkalım bakalım. Yukarıda ne var?
Abu.
Yukarıda ne var? Ben bir kayınbabama gidip geliyorum.
Tamam, ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Dayı siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne çektiniz ama?
Bana yaklaşma. Bana yaklaşma diyor. Bana yaklaşma.
Oh.
Atlamayalım oradan.
Vallahi var ya. Bir de bir ton onunla uğraşacağız. Abi çık buradan. Aşağı atma. Aşağı atlayacağız herhalde Muhammed.
Hayır. Ne olur olsun, ne olur.
Dayı sen ne anlatıyorsun ya?
Kanalizasyon diyor bura.
Burada böyle bir yer var.
Aa.
Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır. Oo, peşimizdeler mi? Eyvah eyvah.
Kapıları kapatmıyorsun ki.
O zaman kapat abi, kapat kapat kapat.
Deney değillerdi. Hainlerdi.
Hain nerede diyor.
Dayı ben nereden bileyim? Ha?
Şarjımız bitti.
Bir var mı? Var. Abi çık şuradan. Heh.
Ah, ana, olmuyor. Ne yapacağız?
Buradan gideceğiz. Yürü abi.
Atlayalım. Hadi bakalım. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Yardım etsek.
Lan yardım edeceğiz. Bizim kendimize gücümüz kalmamış.
Aha, bizi kovalayan da bu. Dayı bizi yine...
Ya bu gene geldi ya.
Lan bizi o da gördü.
Asansör.
O, o da bizi gördü.
Abi asansöre binmemiz lazım. Asansör gel.
Asansör de yok.
Hayır. Fake. Fake attı Messi gibi. Şimdi tekrar gidiyoruz. Abi koş. Koş abi. Gelme. Koş abi, o odada büyük ihtimal bir şey var.
Gelme.
Abi o odada bir şey var. Hissettim. Kapı açılmasın. Al. Bas bas bas. Çık gir gir.
Tamam. Şimdi geri gideceğiz.
Gittiğimiz yere mi?
Evet.
Lan lan lan. Bir tane oldu. Hayır. Hayır hayır hayır. Koş koş koş. Abi koş. Oğlum nereye gideceğiz ha? Asansör. Asansör. Bekle beni. Bekle beni. Bekle beni. Bekle beni.
Abi.
O ne geldi lan öyle? Ne geldi?
Vallahi var ya, kalbim çıktı. Abi şimdi buraya geldi. Of. Çok yorucu bir videoydu lan. En korktuğum bölüm.
Ay.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz dördüncü bölümde. Abone, like, yorum. Basın babacım. O zaman demek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar ne olur abone olalım ya. Bu aralar çok izlenmiyor. Hadi ne olur.
Aynen. Videoyu kapatalım.